Asgari ücret ne kadar olmalı, ne kadar zam yapılmalı insanca bir yaşam için diye soracağız DİSK Genel Sekreteri Adnan Serdaroğlu'na. Sayın Serdaroğlu, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi ikinci toplantı sona erdi. Kayda değer bir açıklama henüz yapılmadı. Çünkü iktidar tarafından bir rakam konuşulmadı, verilmedi denildi bu toplantının ardından. Tabii DİSK'in de bir açıklaması vardı. DİSK Genel Başkanı Sayın Arzu Çerkezoğlu asgari ücretin belirlenmesinde önemli olacak bazı etkenlere dikkat çekmişti. Ona birazdan eğileceğiz ama sizin bu asgari ücrete yapılacak ara zam görüşünüzü de ben merak ediyorum. Neler söylemek istersiniz? Sizi dinleyelim.
Evet, teşekkür ediyorum. Asgari ücretle ilgili biliyorsunuz bu sene itibarıyla ikinci kez toplanıyor komisyon ve belirleme sürecini başlattı Temmuz ayı itibarıyla. Daha önce Ocak ayında belirlemişlerdi asgari ücret rakamlarını. Ama o belirlemede bildiğiniz gibi sermaye ve hükümet yetkilileri işçi kesiminin olmadığı bir süreç içerisinde belirlemişti. Daha yüksek olmasını istiyordu o zamanki Türk İş temsilcisi. Bize öyle lanse edilmişti. O istedikleri rakam olmadığı için de o toplantıya katılmadı ve ortak bir mutabakat sağlanmadı. Yani 8.500 lira o günkü rakam aslında hükümetin ve işveren kesiminin ortaklaşa belirlemiş olduğu bir rakamdı. Şimdi tabii başından beri birçok yanlışlık devam ediyor. Yani tek taraflı olarak belirlenen asgari ücretlerin süreç içerisinde ne kadar tartışmalara meydan verdiğini ve o tartışmaların sürekli devam ettiğini de biz yaşayarak görüyoruz. Şimdi yeni bir tartışma içerisindeyiz. Geçen dönemde Temmuz ayında bir düzenleme yapmışlardı. Yani biz bunu zaten defalarca söyledik. Dedik ki asgari ücretin bu kadar yüksek enflasyon içerisinde yılda bir kez belirlenmesi zaten başından tartışmalı bir zemin ortaya çıkartıyor. Hatta iki defa da belirlemek yetmez. Güncelleşmek açısından yüksek enflasyonun olduğu dönemlerde mutlaka dört kez belirlenmeli. %10'un altına düşecek gerçek enflasyonun eğer gerçekten de o rakamlar %10'un altına düşmüşse, ki TÜİK enflasyonuna göre söylemiyorum ben bunu, o zaman belki yılda bir kez belirlenmesi ihtiyaç olarak karşımıza çıkabilir. Şimdi burada tabii hükümet yine daha önceki olduğu gibi yanlış bir zemin üzerinden asgari ücretle ilgili tartışmaları başlattı. Bütün kamuoyu da tabii olabildiğince asgari ücretle ilgili tartışmaları gündemini taşımaya çalışıyor. Bugün biz de asgari ücretle ilgili DİSK olarak bir açıklama ihtiyacı hissettik. Çünkü yarın zannediyorum Cumhurbaşkanı kabinesi toplantısı olacak. Belki açıklanma durumu olabilir ama muhtemeldir ki Cuma'ya sarkacak gibi gözüküyor. Yani kimin ne yaptığı çok belli olmadığı için ortaya çıkacak değerlendirmeleri böyle ki kısmi öngörülerle tespit etmeye çalışıyoruz. Biz bugün DİSK olarak bunu açıklamaya çalıştık. Dedik ki asgari ücret şu şu gerekçelerle şöyle yapılırsa, şöyle açıklanırsa ve şu temel üzerinden yürütülürse daha sağlıklı olur dedik ama dikkate alınmıyor tabii. Geçmiş dönemlerde de biz çokça o 8500 lira belirledikleri ve bunun propagandasını sanki çok iyi bir rakammış gibi ortaya koydukları zaman da biz bu rakamın yeterli olmadığını söylemiştik ki söylediğimiz çıktı. Birkaç ay içerisinde açlık sınırının altında kalan bir asgari ücret rakamı işçilere verilmeye başlandı. Bugün de açlık sınırı 10 bin liranın üzerinde. Yani 10 bin liranın üzerinde olan bir açlık sınırında siz bugün asgari ücreti belirlemeye çalışıyorsunuz. İşte %15 mi zam yapalım, %20 mi yapalım, efendim işte 30 mu yapalım, 500 dolar mı yapalım, işte işverenlere buradan ne kadar teşvik verelim de işverenlerin işte rızasını ortaya çıkartalım gibi çok gerçekten garip, gerçekten geçmişten hiçbir ders çıkartılmayan tartışmaların içerisine girmiş durumdayız.
Yani aslında burada işçilerden ziyade, işçilerin nasıl geçineceğinden ziyade işverenleri daha nasıl memnun edebiliriz, kırmadan nasıl orta yolu buluruz onlarla mı hareket ediliyor duruma baktığımızda?
Biz yani işçilerin memnun edilmesi dışında her türlü gerekçe dikkate alınıyor, kriter dikkate alınıyor ama işçilerin gerçekten bir yaşam maliyetinin karşılanacağı bir asgari ücretin tartışması yapılmıyor. Bir kere ben daha önceki konuşmalarımın hepsinde söyledim. O detaylara çok girmeyeceğim. Zamanımız sınırlıdır. Asgari ücret komisyonun belirlenmesi adil ve demokratik değil bir. Asgari ücretin belirlenme kriterleri uluslararası normlara uygun değil iki. Asgari ücretin bu kadar yüksek bir kesimi ilgilendirmesi, %60'lara varan bir işçiyi ilgilendirmesi gerçekten son derece anormal bir durum. Cumhurbaşkanlığının işte çıkıp da asgari ücret rakamını açıklaması tamamen meselenin ne kadar aslında çığırından çıktığını gösterir. Biz asgari ücret Türkiye'de bir sembolik ücret olsun, çok az insan asgari ücretten etkilensin diye Söyledikçe işi daha fazla önemli hale getiriyorlar. İşte biliyorsunuz komisyon Cumhurbaşkanlığına bağlandı. Cumhurbaşkanı istediği gibi rakamları komisyonu lağvederek geçmiş dönemlerdeki örneklere baktığımız zaman açıklıyor. İşte şu rakam olsun deniliyor. Yani bir kişinin iki dudağı arasında bir rakamın asgari ücret olarak belirlendiği bir sürece girdik. Şimdi bugün toplantı yapıldı. Tabii ne tartışıldığını bilmiyoruz. TÜİK gerçekten Türkiye'de bir kişinin yaşam maliyetinin ne olduğu rakamlarını Asgari Ücret Tespit Komisyonu'na verdi mi? Asgari Ücret Tespit Komisyonu'ndaki işveren sendikası ve Türk İş'in ne kadar asgari ücretle çalışan üyesi var ve ne kadar gerçekten asgari ücretleri memnun edebilecek bir strateji önlerine koymuş durumdalar. Bunların hepsi farklı farklı tartışma konuları ama baştan iliklenen bir yanlış düğme var. Sonuna kadar bu yanlışlık devam ediyor. En son Cumhurbaşkanı'nın önüne geliyor. Cumhurbaşkanı işte o günkü ruh haline göre herhalde bilemiyoruz. Bir rakam ona iletiliyor. O belki daha fazla yüksek bir rakamı söyleyebiliyor. Seçim aparatı olarak kullanılıyor bu asgari ücret rakamları. Daha önce bakan 500 dolar dedi. 500 dolara sermaye kesimi karşı çıktı. Her şey Türk lirasına göre belirlensin diye. Ama Türkiye'de her şey dolara göre, dövize göre belirleniyor. Ya aldığımız akaryakıttan yediğimiz gıdaya kadar, efendim işte gübre fiyatlarından tohum fiyatlarına kadar, yani her şey Türkiye'de dövize göre belirleniyor ama asgari ücret belirlenmesin deniliyor. Asgari ücret elbette Türk lirasına göre belirlensin ama asgari ücret bir 4 kişilik ailenin geçinebileceği bir ücret olsun. Yoksa işverenler bunu kaldırır mı kaldırmaz mı tartışması içerisinde belirlenecek bir rakam değil. Yani dünyanın karını yaptılar son dönemde özellikle ihracatçı şirketler ama bugün Türkiye'de %60'lara varan bir asgari ücretli çalışan var. %33 kayıt dışı çalışanlar ve bunların birçoğunun da biz asgari ücretin altında çalıştırıldığını biliyoruz. %10'ların üzerine çıkan bir göçmen işçi, mülteci, işte sığınmacı işçiler var. Bunlar asgari ücretin altında çalıştırılıyor ve bunların hepsi çalışan işçilere karşı tehdit unsuru olarak kullanılıyor. Yüksek ücretli olma meselesi bir işten çıkartılma gerekçesi olarak gösterilmeye çalışılıyor. Bir kere Türkiye'de asgari ücretin mutlaka bir toplu sözleşme düzeni içerisinde belirlenmesi lazım. Elbette sendikalaşma, elbette toplu sözleşme düzeni, elbette uluslararası normlara uygun grev hakkının kullanılması, bunların hepsi olacak ama eğer siz asgari ücreti de bu toplu sözleşme prosedürü içerisinde ele alırsanız, mesela asgari ücretli ne istiyor ve neye göre bu ülkede hangi rakamlara göre rahatlıkla Yaşamını sürdürebilir? 4 kişilik bir aile hangi rakamlarla yaşar? Eğer bunlar tespit komisyonunda belirlenmiyorsa bunların grev hakkının verilmesi lazım. Toplu sözleşme prosedürlerinin yürütülmesi lazım. Teşmil hakkının kullanılması lazım. İş kollarında sözleşmeler yapılıyor ve bu sözleşmeler sendikasız iş yerlerine, yani bunlar inanın belki sendikalaşma bizim birinci tercihimizdir. İşte toplu sözleşmeyle ücretlerinin, alın terinin karşılığını, emeğin karşılığını alması bizim tercihimizdir ama hiç değilse bir teşmil uygulaması da yapılabilir. Bunlar yasal düzenlemeler içerisinde var. Toplu sözleşmenin herkese uygulanacağı şekilde bir uygulama da hayata geçirilebilir. Bunların hiçbirisi olmuyor. Aslında olabilecekken olmuyor. Niye? Asgari ücreti ben belirledim. Bak bu kadar yüksek belirledim. İşte benim rakamlarımla siz geçiniyorsunuz gibi böyle garip bir tutum sergilenmeye başlandı ve bu devam ettiriliyor. Bu nedenle asgari ücret ne olursa olsun, bugünkü rakamlar ne olursa olsun, inanın onların belirleyeceği rakamları biz kafamızda tahmin ettiğimiz için söylüyorum. İşte 10.500 lira olacak deniliyor, 11.000 lira olacak deniliyor, 500 doların altında olsun deniliyor. Bunların hiçbirisi inanın şu anda 4 kişilik bir aileyi tatmin edici rakamlar değil. Olabildiğince yoksullaştırılan bir işçi sınıfı var. Asgari ücretli çalışanlar var. Bunların yaşam standartlarının yükseltilmesi bugün meseleye tamamen hukuksal bir çerçevede uluslararası normlara uygun olarak ve insanların yaşam standartlarının ne olacağı tespit edilerek, sağlıklı tespit edilerek yapılabilir. Bugün TÜİK'in asgari ücretini siz baz alarak bunu yaparsanız bir ay sonra belirlenecek rakam zaten bugün belki de kafa kafaya gelecek açlık sınırı rakamlarıyla. Bir ay sonra onun altında kalacak. 35 bin liraya yaklaştı bugün yoksulluk sınırı. 4 kişilik bir insanın, ailenin ihtiyaçlarını karşılayabileceği bir rakam 35 bin lira. Hadi diyoruz ki iki tane eğer asgari ücretli çalışan varsa yoksulluk sınırını yakalasın, o aileye bir yoksulluk sınırı rakamı girsin diye bazen böyle zorlamalarla rakamları telaffuz etmek zorunda kalıyoruz. Bu nedenle eğer bugün asgari ücret tartışmaları hala bu önemle devam ederse, hükümet veya Cumhurbaşkanlığı sistemi içerisinde süre gelen bu yanlış metot devam ettirilirse biz asgari ücreti yıllar boyu tartışmaya devam edeceğiz. Bu açıdan da şunu ben tekrar öneri olarak sunuyorum. Biz bunu bugün de DİSK olarak sunduk. Asgari ücret 4 kişilik bir ailenin temel ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde olmalı. Yani bugün mesela açıklanıyor Bir kişinin asgari yaşam rakamı diye açıklanıyor. Bu 13.500 lira bir kişi için bugün 13.500 lira her ay değişiyor bu. Açlık sınırı her ay değişiyor, yoksulluk sınırı her ay değişiyor. Şimdi muhtemelen hükümet ekonomik strateji değiştirecek. Yani yanlışlıklarının farkına vardı ama bedel ödemiyor. Bedeli vatandaş ödüyor. Biz değiştiriyoruz model diyecek. İşte faizi yükseltecek. Bu kadar enflasyonu yine gerçekçi olmayan rakamlarla düşük gibi göstermeye çalışacak ve insanlar bilgisi olmadan, haberi olmadan yoksullaştırılmaya devam edecek. Çünkü bugün aldığı rakamlarla yarın aynı ekmeği alamıyor, aynı işte altını alamıyor. Bugün Cumhuriyet altını asgari ücretin neredeyse 1500-2000 lira üzerine çıkmış. Yani bir dört kişilik aile bir tane Cumhuriyet altının altındaki bir rakamla bu zorlu şartlarda her şeyin her gün zamlandığı bir ortamda hayatını sürdürmeye çalışıyor ve bu yanlışlıklardan hep doğru sonuçlar ortaya çıkartılmaya çalışılıyor. Bizim bu yanlışlıkları tekrar etmemeleri gibi bir önerimiz ortaya çıkıyor. İşte Ekonomik Sosyal Konseyi toplayın, Üçlü Danışma Kurulu toplayın, komisyonu, asgari ücret belirleme komisyonu demokratikleştirin. Bütün süreci tartışabilecek ve herkesi işin içine katabilecek bir tartışma zeminine hazırlayın. Eğer bu kadar asgari ücret sizin açınızdan önemliyse bunları dikkate alın diyoruz. Aksi takdirde %3'ler, %4'ler gibi bir kesimin asgari ücretten etkilendiği bir demokratik süreci de ortaya çıkartın diyoruz. Yani insanlar toplu sözleşmelerle, emeğinin hakkını savunabileceği toplu görüşmelerle bu asgari ücretin ve ücretin belirlenmesini sağlayın diyoruz. Bunlar yapılmadığı için de böyle bir kör dövüşü haline dönüşmüş durumda. Toplanıyor orada 15 tane insan, 15 kişilik o heyet toplanıyor. Burada zaten başından işçiler 10'a 5 mağlup durumdalar. Yine bu dönemde bu kısır döngü devam edecek. Efendim işte asgari ücret yüksek olursa enflasyon tetiklenirmiş. Yani insanların alım gücünün düştüğü bir ortamda siz onların ücretinin yükselmesini asgari ücreti yükseltir, özür diliyorum, enflasyonu yükseltir diye engellemeye çalışırsanız yarın daha büyük bir sorunla da karşı karşıya kalmış olursunuz. Yani bu artık üzeri kapatılamayacak kadar büyük sorunların ortaya çıkmasına neden olacak ve asgari ücret de bugün ülkenin en önemli gündem maddesi olacak. Bugün eğer belirlenirse, bakınız ocağa kadar olan süreçte, onları yine Ocak'ta konuşacağız biz. Ocağa kadar olan süreçte açlık sınırının altında kalan bir rakama işçiler mahkum edilmiş olacak ve inanın eğer seçime endeksli bir süreci biz yaşayacağız.
Ocak ayında belki seçime daha yakın bir süre kaldı diye bu biraz daha önemli hale dönüştürülecek. Rakamlar biraz daha yüksek tutulmaya çalışılacak. Yani hepsi yani gelecek ikbal kaygıları üzerinden tartışılan bir konu haline dönüştü. Bu da gerçekten bizi son derece rahatsız ediyor. Değişmesi gerekir. Baştan sona değişmesi gereken bir sistem var.
Peki Adnan Bey, şunu da sorayım. Şimdi bugün DİSK tarafından yapılan açıklamada DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu Türkiye'nin asgari ücretliler ülkesine dönüştüğünü vurguladı ve bunun değişmesi gerektiğini de söyledi. İktidara da seslendi aslında buradan. Şimdi verilere ben bakıyorum. Aslında verilen rakamlara partilerin. Mesela CHP'li Veli Ağbaba partilerinin asgari ücret teklifini 10.128 lira olarak açıkladı. HDP'den de bir açıklama vardı. %30'luk enflasyon farkıyla en az net 16.250 liraya çıkması gerekiyor dedi. Şimdi hayat pahalılığından bahsediyoruz. Açlık sınırının, asgari ücretin açlık sınırının altında kaldığını vurguluyoruz. Ev kiralarının dahi asgari ücretin üzerinde olduğunu biliyoruz. Yani bütün bunları göz önünde bulundurduğumuzda sizce asgari ücret ne kadar olmalı?
Yani ev kiralarıyla falan yarışacak durumda değil şu anda asgari ücret rakamları.
Hı hı.
İstanbul'da öyle 8.500 liraya bir ev bulmak çok kolay değil. Oturulabilir bir ev bulmak.
Hı hı.
Zaten gıdalar almış başını gitmiş. Yani bugün ben biraz önce söyledim, bir kişinin yaşam maliyeti 13.500 lira olmuş. Bu kadar böyle rakamların tartışıldığı bir ortamda asgari ücreti işte CHP'nin dediği gibi veya diğer partilerin dediği gibi somut bir rakamı söylemek de gerçekten çok zor.
Hı hı.
Ama biz her halükarda bu ülkede artık bir rakam tartışması var. Biz de buna bir yaklaşım göstermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bizim söylediğimiz şudur. Asgari ücret rakamı bugün yoksulluk sınırının mutlaka bir eve girecek şekliyle olması lazım. Yani bir ailede iki kişi çalışıyorsa 35 bin lira bugünkü asgari yaşam yani yoksulluk sınırı 35 bin liraysa bir evde de iki kişi çalışıyorsa en az 17-18 bin lira civarında bir asgari ücret rakamı Temmuz ayıyla ilgili belirlenmeli. Ama şunu da arkasına söylüyoruz. Ocağa kadar olan süreçte, yani 6 aylık süreçte bu yeniden bir kez daha belirlenmeli. Yani 3 ay sonra, çünkü enflasyon gerçekten onların anlattığı gibi değil, çok yüksek bir enflasyon var.
Hı hı.
Bu enflasyonu ezdirmemek için 3 ay sonra Eylül ayı gibi yeniden asgari ücret güncellenmeli ve o günkü yoksulluk sınırı üzerinden yeni bir rakam belirlenmeli.
Tabii şimdi asgari ücrete zam geldiği gibi her şeye de hemen zam geliyor.
Ocağa
Yine o para erimiş oluyor aslına bakarsanız. O yüzden sanırım vurguluyorsunuz 3 ayda bir yenilenmeli diye.
Tabii yani şimdi asgari ücreti tabii fırsatçılık yapanlar da var ama dünyanın hiçbir ülkesinde asgari ücret yükseldi diye hayat pahalanmaz.
Hı hı.
Yani bunu asgari ücreti önemli hale getirenler aslında bunun bedelini vatandaşa ödettiriyor. Biz diyoruz ki toplu sözleşme düzeni kurun siz. Özel sektörde %5,5 toplu sözleşme yapma oranı. Eğer %100 olursa diyelim ki %80 toplu sözleşme yapan işçiler var. O zaman asgari ücrete gerek kalmaz ki ben işçi olarak toplu sözleşme hakkım var, grev hakkım var, işverene giderim hakkımı alırım. Bu ülkedeki ekonomik durumu etkileyecek bir pozisyondan uzaklaşır. Ama asgari ücreti ben yükselttim diye her şeye böyle zam yapılan bir anlayışla sergilenmeye çalışılıyor. Bu hükümetin yanlış politikalarından kaynaklanıyor. Asgari ücreti bu kadar önemli hale, asgari ücreti ortalama ücret haline getirmesinden kaynaklanıyor. Biz asgari ücreti önemsizleştirin, sembolik ücret olsun, bu kadar memleket meselesi haline dönüşmesin diyoruz. Ama onlar inatla Cumhurbaşkanlığı açıklattıracak kadar önemli hale getirip asgari ücretleri sanki kendilerine bağımlı hale getirmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
O yoksulluk politikalarında olduğu gibi, sadaka ekonomisinde olduğu gibi asgari ücretliyi de insanlar kendi gözünün içerisine baksın da ben verdim noktasına düşürmek için yapıyorlar bunu. Ama bunun dolaylı etkileri gerçekten vatandaşa çok büyük bir zarar olarak geri dönüyor. Bunun için asgari ücret güncel bir halde devam ettirilmeli. Yani alım gücünün sürdürülebilir bir şekilde bir sonraki belirlendiği tarihe kadar devam etmesi lazım. Aksi takdirde bunlar hepsi birbirini tetikleyen yanlışlıklar silsilesi içerisinde sürdürülüyor. Ocağa kadar alım gücü sürdürülür bir şekilde. Bugün mesela <clears throat> bakan dedi ya 500 dolar olsun diye.
Hı hı.
Onların açıklamış olduğu 8500 liranın tarihinde dolar zannediyorum 460 dolar civarındaydı. Yani bugün bile 460 dolar civarına getirseniz 11 bin liranın üzerine çıkan bir rakam oluyor. Ama bunların hepsi sadece önümüzde bir sabit rakam olarak kalıyor. Alım gücü olarak aynı rakamlar devam ettirilmiyor. Onun için 500 dolar da olsa eğer 3 ay sonra o 500 doların altında kalmışsa mutlaka o alım gücüne yeniden çekilmesi lazım. Avrupa'da biliyorsunuz asgari ücret bugün Almanya'da işte 1600-1700 euro gibi, daha kuzey ülkelerinde 2200 eurolara kadar çıkıyor. Yani en kötü Avrupa ülkelerinde bile ortalama açısından söylüyorum 700-800 euro. Yani bizim altımızda sadece Arnavutluk var. Zannediyorum bir de Bulgaristan olmuş olabilir şu anda. İki tane ülkenin üzerindeyiz. Onun dışındakilerin hepsi bizim üstümüzde. Eğer Euro bazında da siz bugün yüzünüzü dönmek istediğiniz Avrupa ülkeleri gibi bir ortalamayı yakalamak istiyorsanız bugün 1000 dolarlar civarı, 1000 Dolar civarında olması lazım. Ama hiçbir şekilde biz 400-450 dolar, yani tarihte en yüksek aslında rakamlara gelinen daha önce 2006-2007 idi zannediyorum, 430 dolarlara çıkmıştı. Bugün geçen 6 ay önceki rakam 450 dolarları aştı. Bugün de o dolarlar seviyesine getirsem bile onun güncel olarak devam etmesi gerekir. 6 ay içerisinde efendim 90 euro, 100 euro biz kaybetmişiz. Asgari ücret 100 euroyu kaybetmiş. Yani siz bunu nasıl sürdürülebilir kılacaksınız? Bugün 500 dolar yapsanız da 6 ay sonra 400-350 dolara düşüyorsa bunun bir anlamı kalmıyor. Onun için buradaki politikaların değişmesi gerekiyor. Bu artık kısır döngüden de bu asgari ücretin çıkartılması gerekiyor.
Peki son olarak eklemek istediğiniz ya da çağrı yapmak istediğiniz bir durum varsa da dinleyelim.
Yani ben hükümete DİSK olarak şunu öneriyoruz. Muhataplarınız mutlaka asgari ücretten etkilenen kesimleri de içerecek şekilde geniş bir komisyon oluşturulacak şekilde tartışmaları sürdürmekte fayda var. İLO normlarını ve işte Birleşmiş Milletler normlarını, Avrupa Sosyal Şartı normlarını dikkate alabilecek bir asgari ücret belirleme yöntemini dahil etmeniz gerekiyor tartışma sürecine. Bunları yapmazsanız bu kısır döngü ve bu tartışma zemini devam edecektir ve siz yaptığınız yanlışlıklardan da hiçbir zaman doğru tartışma sonucunu ortaya çıkartamazsınız diye hükümete bir kez daha uyarıyoruz. Bu uyarılarımızın da dikkate alınmasını istiyoruz.
Peki Sayın Adnan Serdaroğlu, çok teşekkür ederiz. Hem değerli yorumlarınız için hem de oldukça yoğundunuz. Bize vakit ayırdığınız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum size.
Çok teşekkürler.